Korkmanız gereken ben değilim. Hmm.
Bitch better have my money.
Evet arkadaşlar, bu küçük kısa video burada bitmiş oldu. Bu küçük kısa videoyu çekmemde iki temel amaç vardı. Birincisi, sizin ben, benim bir videoyu çekmek için bazen böyle maça giriyorum işte. Ne kadar uğraştığımı görmeniz, nelerle uğraştığımı görmeniz. İkincisi ise arkadaşlar bir duyuru yapmak. Yarın arkadaşlar bir tane full yetenek hızı set videosu geliyor. Sete kasabildiğimiz kadar yetenek hızı kastığımız bir video geliyor. Yani videodaki tek amacımız sete yetenek hızı kasıp yeteneklerinin bekleme süresini iyice aşağı çekmek. W bunun tabi başyapıtı oluyor. Denedim. W'yu dört saniye kadar indirebildim. Bayağı dört saniyede bir W'ye kadar indirebildim. Ancak bunun iki tane farklı build'i var. Deneme yanılma yoluyla iki tane build üzerinde durdum. Bu iki build'i de yarın yükleyecek olduğum yetenek hızı set videosunda zaten göreceksiniz. Bunu şimdiden önden haber vermek istedim. Hepiniz sağlıcakla kalın, iyi günler.